Küçükçekmece'de beş katlı binadaki boş bir dairede böcek ilaçlaması yapıldı. Ancak o ilaçlama tüm binaya yayıldı. dört kişi zehirlendi, hastaneye kaldırıldı.
Ben doğalgazdan zehirlendiğimizi zannettim. Ağzımda resmen köpük oluştu.
İtfaiye haber verdiler.
Amacı evindeki böceklerden kurtulmaktı ama kullandığı tarım ilacı bina sakinlerini az kalsın hastanelik edecekti.
Var, İnsan habersiz böyle şey yapar mı? Hiçbir koku yoktu yani.
Olay Küçükçekmece'de beş katlı bu binada yaşandı. Ev sahibi ikinci kattaki boş dairesini ilaçladı. Dozu fazla kaçırınca koku tüm binayı sardı.
Anladılar ki zehirlenme olmuş. Komple herkes zehirlenmiş.
Ama dört kişi daha çok etkilendi. Zehirlenenler hemen hastaneye kaldırıldılar.
Tarım ilacı sıkılmış söylentiye göre. Binasını boşaltmış, temizliyormuş goya.
İtfaiye ekipleri ev sahiplerini uyardı. Herkes dışarı çıktı. Evler havalandırıldı.
Burada dört tane ambulans vardı.
Bir iki saat havalansın kalsın dediler yani. Girmeyin dediler. Ben de yakın akrabama gidiyorum.
Birkaç saat sonra da evlerine geri döndüler.